Merhabalar, ben Özok Çelik'ten Mimar Beyza. Bugün sık sorulan sorulardan biri olan hafif çelik sistemler tasarım esnekliği sunar mı sorusuna cevap vereceğim. Evet, hafif çelik sistemler tasarım esnekliği sağlar ve kişiye özel projeler oluşturulabilir. Modüler yapısı sayesinde aslında mimari tasarımda büyük bir özgürlük sağlar. Farklı kat planları, dış cephe tasarımları ve iç mekan düzenlemeleri kişisel ihtiyaçlara göre tasarlanabilir. Bu esneklik hafif çelik yapıları kişisel villa projelerinden ticari yapılara kadar geniş bir yelpazede ideal hale getirir. Çelik yapılar hızlı inşa edilebilmesine rağmen tasarım açısından sınırlandırılmamış olup hem fonksiyonel hem de estetik açıdan her türlü projeye uygun hale getirilebilir. Burada görmüş olduğunuz tüm projeler hayata geçirilmiş olup müşteri talepleri doğrultusunda tasarlanmıştır. Dış cephe tasarımlarından örnek vermek gerekirse, Muğla'da yapmış olduğumuz bu projemizde dış cephe tasarımında ahşap görünümlü kaplama kullandık. Artvin'de yapmış olduğumuz bu projemizde ise müşteri talebi doğrultusunda taş görünümlü kaplama uygulaması yaptık. Hafif çelik yapılar ve yaptığımız işler hakkında daha fazla bilgi almak için bizimle iletişime geçebilirsiniz.